Evet, Vatan Sinop 57 olarak sizlere bugün Şahin Tepesi'nden sesleniyorum. Görüyorsunuz Şahin Tepesi'ni. Sinop'un en güzel manzarası olduğu yer, iki denizin göründüğü yer. Sinoplular bilir burayı. Gurbetteki olan arkadaşlarım için de yayın yapıyorum. Şahin Tepesi'ne gelebilirsiniz. Burada sabah 8'de açık, gece 12'ye kadar çayınızı içebilirsiniz, kahvaltı da yapabilirsiniz. Çok güzel mekan. Hatıra fotoğraflar çekebilirsiniz. Şöyle bir doğal güzelliği hangi memlekette var söyler misiniz? Vatan Sinop 57 olarak sizlere Sinop'tan değişik değişik yerlerden yayın yapıp Avrupa'da gurbetçilerimize az da olsa hasretlerini gidermek için çekim yapıyoruz. Gelin, YouTube'daki videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Instagram adresimiz de var. Hepinizi desteği bekliyoruz. Sinop bir haftadır bayağı sıcak. Dün nemle beraber 59 derece hissettik. Çok bunaltıcı sıcak var. Bugün biraz rüzgar var. Şahin Tepesi esiyor zaten. Şu karşı taraf Akliman tarafı. Şu an yaklaştırdım. Evet, böyle oturma yerleri de var. Gece 12'ye kadar açık burası. Sabah 8'den.
Kuru sıkıymış anladım bizim tüm hikayemiz. Öldür beni mumudur en kuvvetli darben. Bu sefer acıtmadı özenle seçip söylediğim sözler.
Yayın yapıyorum. Vatan Sinop 57 sayfamız için sizleri tanıtıyorum burada.
Şimdi değil hiçbir sözü eskitmeden ağlamak gerek bazen.
Gurbetçi vatandaşlarımız da görsünler, biraz hasret gidersinler. Evet, arkası
Hani durup dururken, hani hiçbir sebep yokken, aşkların ismi vardır, sayıklanır elbet.
askerin bölgesi.
Cennet memleketimiz var. Sinop'u tanıyan tanımayanlar gelin memleketimize. Karadeniz'in incesi, en mutlu şehir Sinop. Sinop 57. Şanlı bayrağımız da var. Onun arkası askeriye. En büyük burası, onun arkası en uç. Karşı taraf zaten hep deniz. Evet, Vatan Sinop 57 sayfasınıza bekliyoruz. Instagram'ımıza bekliyoruz. YouTube'da da beğenmeyi unutmayın. Başka bir gün buluşmak üzere, sizlere hayırlı günler diliyorum. Hoşçakalın.